Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Anime Race Clicker'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde pahalı petlerden açarak hızımızı maksimuma çıkarmaya çalışacağız. Elde ettiğimiz hızlarla oyunun en zorlu parkurlarını bitireceğiz. Eğer siz de videoya like atıp kanalıma abone olduysanız hadi videoya geçelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Farklı bir clicker oyunuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyunumuzda başlıktan gördüğünüz gibi Anime Clicker. Bir önceki videoyu izleyenler bilir, oyuna bir giriş yapmıştık. Ben videodan sonra bayağı bir kastım. Şöyle bir göstereyim. İlk videoda yanlış hatırlamıyorsam 3. map'e kadar gelmiştik. Ben aradaki birkaç tane map'i video dışında geçtim ki güzel bir video olsun. Bayağı bir gelişelim, her yeri izletmek istemedim size.
Vallahi adam gibi YouTuber'sın be. Kaldım böyle YouTuber'lar.
Yapıyoruz bir şeyler, her şey aboneler için. Siz de video like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet, yeterince konuştuk. Hemen nereye kadar geliştiğimi göstereyim size. Kısaca petlerimden başlamak istiyorum. Şu anda petlerim böyle. Oyunda bazı arkadaşlar tutuyor, illa da pet vereceğim, illa da pet vermek istiyorum sana abi diyorlar. Hayır diyorum, veriyorlar, hayır diyorum, veriyorlar. O yüzden aldığım petler de var. Bunların hepsini ben çıkarmadım. Takipçilerim de bana pet vermişliği oldu. Pet hediye eden herkese buradan teşekkür ederim. Mesela bana pet vermeye çalışıyor. Benim 200k'lık petlerim var ya, adam bana 100k'lık pet vermeye çalışıyor. Diyorum ki benim buna ihtiyacım yok. Olsun abi, ille de al diyor, hediye etmek istiyorum diye bir şey diyemiyorum. O yüzden pet birikti. Öncelikle şu an nereye kadar gelebildiğimi göstermek istiyorum size. Bu yarış bitsin, bir tıklama yapalım ve şu anki hızımı daha başlangıç olarak belirleyelim. Videonun sonunda bunun üstüne ne kadar koyabileceğiz hep beraber göreceğiz. O bitene kadar da petlerimden bahsedeyim. Bir tane 236k'lık, bir tane 211k'lık, bir tane de 196k'lık petlerimiz var. Şu 155k'lık petleri birleştireceğim. Muhtemelen en hızlı petimiz bu olacak ama videoda yapmak istedim bunu. O yüzden bekletiyorum. Gerçekten sabırsızlanıyorum bunları birleştirmek için. Dışarıdan görüntüleri de aynen bu şekilde. Gerçekten güzel parlıyorlar.
Ama bir tanesi çok daha farklı parlıyor değil mi?
Yani ben ikisi arasında çok fazla bir fark göremedim.
Hadi ama dostum, benden bahsediyorum.
Ha tabi senin parıltın göz alıyor yani. Seni ayırt etmemek mümkün değil.
<laughs> Biliyordum.
Şu anda high skorumuz 1.32 milyonmuş ve 194 bin şuirkenimiz var. Bunları da biriktirdim beraber pet açarız diye. Arkadaşlar siz de bu oyundaki en değerli petinizin adını ve kaç k hız verdiğini yazmayı unutmayın yorumlara. Şimdi ben size maksimum hızımızı göstermeye çalışacağım. Her şey hazırda, bekliyoruz. 644K tıklamadan bakalım 1.32 milyonu geçebilecek miyiz bu sefer? Sağ tarafta da şampiyon diyor. 7. seviyemişiz. Şimdi seviye atlayacağız. Bakalım şampiyondan sonra ne geliyormuş? Evet, master olduk. Harika, 8. seviyeyiz. Tıklama master'ıyız. 1.26 M hızımız oldu. Bakalım bu hız bizi nereye kadar götürüyormuş? Yarışı bitirmeye yetecek mi? Hep beraber göreceğiz şimdi. Anime olmak maviye gerçekten yakıştı bence. Sizler neler düşünüyorsunuz? İşi çözdü. Bayağı bir hızlı koşuyor şu anda.
Bana bundan sonra mavi demeyin. Bana mavi su Takashi deyin.
Mavi su Takashi iyiymiş. Şu anda yaklaşık 10 saniye gibi zamanımız kaldı. Bunun yeteceğini düşünmüyorum. Zaten 1.32 milyon yetmemişti. Dibinde kalmıştı. 1.26 milyonun yetmesi imkansız. Ve evet, fakat şimdi hızımızı arttıracağız. Yeni petlerimizi birleştireceğiz. Bu sefer geçeriz bence. Hemen şunu bir otorandan çıkartayım. Pet birleştirme yerine geldik. Bakın bir önceki videoda ben teker teker basıp %20 şansla deniyordum. Yorumlarda yazmışsınız abi birkaç tane tıklarsan şansın artıyor.
Evet, şu an 5'ini de koydum. İşimi şansa bırakmak istemiyorum çünkü videodan önce %80 şansla denedim. Yandı. Siz siz olun, %100 şans olmadan değerli bir şeyi basmayın. Kesin olarak geçti bu arada. Bakalım 155K'lık petin hızı kaça çıkmış? 310K olmuş, harika. Hemen birleştirebileceğimiz başka petler var mı ona bakalım. %60 şansla denedik. Bakalım bu geçecek mi? Evet, bu da geçti. Şimdi buradan Rainbow'a tıklıyoruz. Bakın 211K'lık pet var bende, 2 tane. %40 şansla bunları denesem mi denemesem mi kararsızım. Ben bunları kullanıyor muyum ki ya? Evet, kullanıyorum. Denemesem daha iyi olabilir. Deneyeyim mi arkadaşlar? Ama bu yaptığımız çok mantıklı değil. %40 şansla deniyoruz. Bence yanacak. O kadar değerli pet boşa gidecek. Aa, geçti. %40 şansla geçti. Oo, acaba kaç hız veriyor şu an? 316K hız veriyor. Rainbow yapmayı başardık. Parıl parıl parlıyor, harika. Evet, şu yarış bitsin de diğer turda artık bölümü bitirip diğer bölüme geçelim. Gördüğünüz gibi kilitli. Bu kilidi açmak için öncelikle burayı bitirmemiz gerekiyor.
Bitiririz, sakin ol, sen bana güven. Arkana yaslan ve izle.
Benim de tam olarak planladığım şey zaten oydu. Tıklama yerimiz birazdan açılacak. 864K olan hızımız bakalım bu sefer kaça çıkıyor. Yarışı bitireceğimiz konusunda eminim ama hızımızın kaça çıkacağı hakkında bir fikrim gerçekten yok şu an. Eski rekorumuzu çoktan geçtik, üstüne koyuyoruz. 1,5 milyonu geçeceğiz gibi gözüküyor. Geçtik bile, harikayız. 1.55 milyon yarışı bitirmeye yetiyor bu hız. Hızlı bir şekilde bu bölümü bitirelim ve diğer bölgede yarışmaya devam edelim.
Hadi kızlar koşun. Bitirmemiz gereken bir bölüm var.
Yarışın sonlarına doğru da yaklaştık. Daha 20 saniye zamanımız var. Güvendeyiz. Bakalım ne kadar şuirken kazanacağız yarışın bitiminden. 10.40 milyon gerçekten çok fazla. Yalandan bir daha girelim yarışa. Yarışımız şimdi bitti. Hemen diğer bölgeye geçiyoruz. 248 milyon paramız var. Buradaki petler 100 milyon istiyormuş. Hemen otoronu kapatalım. Gelir gelmez selamünaleyküm deyip bir tane petimizi açıyoruz. Ankam'ın verdi, Lizbeth'i verdi. Bakalım Lizbeth bize ne kadar hız kazandıracakmış. 147K bayağı bir az bu arada. Ama burada yarış yapmamız lazım. Her bölge arasında kazanılan şuriken çok fazla değişiyor. Yine Lizbeth verdi. Güzel. Zaten şurikenlerimiz bitti. Hemen şurada bir tıklama yapalım şimdi. Tabii ki bu parkuru bitirmek için de bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Şu anki halimi denemek istiyorum ama nereye kadar geleceğimizi görmemiz gerekiyor. Az öncekiyle de hemen hemen aynı hızı yaptık. Otoran açalım. Ben bir de şuradan arkadaşlar 2x şuriken bonusunu kullanmak istiyorum. Kullandım bile hatta. Hızlı bir şekilde şuriken kasıp yeni petlerden açmamız gerekiyor çünkü. Ve bu oyun race clicker gibi değil, petleri craftladığınız zaman gerçekten güçleri inanılmaz artıyor. Öyle böyle değil yani. Baksanıza hemen 260 milyon şurikenim olmuş bile. Daha yarışı bitirmedim oysa ki başlarındayım. Ya yarışı zaten bu hızla bitiremem. Orası ayrı mesele ama olsun. Tabi 2x şuriken bonusunda var. Onu da dikkate almak gerekiyor. Ve buranın da anca 3'te 1'ini falan kat edebiliyoruz. Yeter, başlangıç için gayet iyiyiz bence. Hemen gidip birazcık pet açıp onları birleştirelim ve hızımızı arttıralım. Şu 500 milyonlukla 100 milyonluğun farkı ne onu da bilmiyorum. Bilenler yorumlarda yazarsa sevinirim. Yine Lizbeth verdi. Sürekli Uncommon veriyor.
Yine Lizbeth verdi. Herhalde Lizbeth'leri bir birleştirmemizi istiyor. Hemen birleştirelim o zaman biz de Lizbeth'leri. 4 tane Lizbeth koyacağız. Nerede buranın birleştirme yeri göremiyorum. Burada birleştirme yeri yok mu? Diğer bölgeye gidip orada mı birleştirmemiz gerekiyor? Ne olacak bir bakalım hemen. Lizbeth'ler nerede? Burada, tamam. %80 şansla umarım yanmazsın. Yanarsan sinirlenirim çünkü. Yanma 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 yanma. Harika. Bakalım Lizbeth kaç hız veriyormuş şu anda bize? 295k hız veriyormuş. Bu da ne yazık ki yarışı bitirmemize yardımcı olmayacak ama birazcık da açalım biz. Çok değerli bir şeyler çıkmıyor. Lizbeth ve bu Agil'den çıktı hep. Son bir tane daha açacağım kalan paramla. Bundan ender bir şey ver de keyfimiz yerine gelsin. Yok, verir mi hiç? Hemen gidip bunları da bir birleştirelim. Şu Agil %60 şansla geçer mi? Bir denemek lazım. Geçsin, geçti galiba. Harika. Hemen gidip bir tane daha Lizbeth yapmaya çalışalım. %60 şansla yanma ya. Lütfen yanma. Yanma be, yanma be. Gitti. O kadar para çöpe gitti. Neyse. Agil'e bakıyoruz hemen. O kaç K hız veriyormuş bize. Agil 156 kaymış. Agil birazcık çöpmüş. Hemen bir tıklayalım. Bakalım high skorumuz kaça çıkacak şimdi. Eski rekorumuzu şu anda geçtik. Üstüne bakalım ne kadar koyabileceğiz. Bir 100-150k kadar koymayı başardık. 50 milyonla başladığımız maceramız bakalım bittiğinde kaç şurikene ulaşmış olacak. Yaklaşık 13 saniye gibi zamanımız kaldı. Hemen şurikenlerimi göstereyim. 881 milyon oldu. 50 milyonla başlamıştık. Bu da demek ki 830 milyon gibi bir şuriken kastık. Yarışın da hemen hemen yarısına gelebiliyoruz diyebiliriz. Ama yetersiziz hala. O yüzden ben şimdi hızlıca şuriken kasacağım ve petleri açacağım. Orada görüşürüz. Evet, şu anda birazcık win kastım. 2,5 trilyon kadar. Hemen petlerimizi açmaya devam edelim. Evet, bir tane Klein verdi. Rare güzel. Bakalım hemen kaç hız verdiğine, belki iş yapıyordur. 216k hiç fena değil. Bir tane daha Klein geldi. Ben bu arada diğerlerini göstermiyorum. Bayağıdır açıyorum şu an arka arkaya. Sadece ender ve üstü çıkanları göstereceğim. Evet, sonuncu petimizi de açtık. Hemen şimdi bunları birleştirmeye gidelim. Yan bölgeye geçiyoruz. Bayağı bir açtım ben gördüğünüz gibi. Şundan çok fazla çıktı. %80 şansla bir deneyeceğim. Umarım bir tane daha koymayıp pintilik ettim diye yanmaz. Yanma sakın, güzel. Bir tane kar ettik ama bu çok mantıklı bir şey değil. Söyleyeyim size. Yanarsa üzülüyorsunuz çünkü 4 tane birden gidiyor. Şu anki gibi işte. Ne gerek vardı? Niye böyle bir şey yaptık ki? Her neyse %100 ile deneyelim tekrardan. Bunları tekrardan %100 şansla deneyeceğim ben. Hemen bir tane daha %100 yaptık. %40 ile denesem mi? Neyse kalsın şimdilik. %40 ile bunu denesem mi? O da kalsın. Neyse cesaret edemedim. Şimdi hemen craftlanmış olanlara geçelim. %60 şansla bunu denesem mi? Önce şu alttakini deneyelim %60 şansla. Belki geçer. Lütfen yanma ya. Lütfen yanma. Lütfen yanma işte ya. Neyse bir de bunu deneyelim. Arka arka iki kere %60 ile yanarsa zaten biz bitmişiz demektir. Yapma, ne yapıyorsun? Oo, böyle iş mi olur arkadaşlar ya? %40 şansla bunu da deneyeceğim. Hadi bakalım. Umarım gafletin bedeli ağır olmaz ya. Bu oyunda bunu saçma yapmıştır işte arkadaşlar. Bakın %60, %60, %40.
Her şeyi yaktı bu. Ben ne anladım bu işten? Arkadaşlar gülmeyin, sizin de başınıza gelebilir. Yani ne oldu, bizim kastığımız bütün petler boşuna gitti. Tekrardan kasmak zorundayız değil mi? Bu o anlama geliyor. Yapacak bir şey yok, şansımız yokmuş. Baştan kasacağım ben mecburen. Tekrardan hızımızı arttırmaya çalışacağız. Gerçekten ama bu kadar da olmaz bence. Şurada bir tane 236K'lık pet kalmış. Onu da zaten kullanmayacağız. O yüzden fuse diyorum ben. Belki %20 şansla geçer. Hiçbir umudum yok ama yanarsa da bir şey olmaz zaten. Yandı o da, geçer mi hiç? Geçmez tabi. Dediğim gibi ben şimdi mecburen kasacağım tekrardan. Şu ürkenleri kastığımda görüşürüz. Şu anda 4 trilyon para kasmayı başardım. Hızlıca petleri açmaya çalışacağım. Buraları geçeceğim. Ender bir şey çıkmadığı sürece göstermeyi düşünmüyorum. İşimiz birazcık uzun çünkü. Evet, bir tane epic çıkarmayı başardık. En son bunların hepsinin verdiği hızlara bakacağım. Hatta bir saniye, benim şurada süper şans potum vardı. Onu da kullandım. Ay ne oldu? Otomatikman yarışa girdi bu. Hayır, süper şans boşa gidiyor. Geri koş. <laughs> Girdiğimiz yarıştan geri çıkmaya çalışıyoruz şu anda. Neyse ki çıkabildik. Açmaya devam edelim. Yalnız bizim az önce çıkardığımız şey bayağı ender bir şey olsa gerek. Yeterince güzel sevinemedim bence ama neyse. Şu anda sevinecek halim yok çünkü bir önceki pet birleştirmede ne olduğunu gördünüz. Bütün kastığımız para boşuna gitti. Yine epic çıktı konuşurken. 0.73 şansa nasıl çıkıyor ki bu? Bir gariplik var. Ama sorun değil bence. Bir tane daha epic çıktı. Etti 3. Kesin bunları birleştirirken yakacağız ama hadi hayırlısı. Bir tane daha epic çıktı. Şu anda 4 tane var. %80 birleştirme olasılığı var. Harika bir haber bu. %60 olunca çok güven vermiyor ama %80 güven veriyor. Kaç paramız kalmış? Bütün paramız da bitmiş zaten. Hadi gidip şunları birleştirelim. Umarım %80 şanslı epic pet'i yakmayız. 286k hız veriyor bu arada. Hiçbir fuse yapmadan. Lütfen yanma. Bak yanma, çıldırırım. Yanma. Yanma yanma. %80 şansla yanabilir mi o ya? Of vallahi çıldıracağım. Resmen kafayı yemelik. Yemin ediyorum kafayı yemelik olay ya. %40'la bu geçti şimdi ama diğeri geçseydi keşke ya. Neyse %80 şansla deneyeceğim bunları. Gerçekten çok sinirlendim. O kadar uzun süredir kasıyorum ki %80'le yanıyor gördüğünüz gibi. Hayır ya, ben çıldırmayayım da kim çıldırsın? Arkadaşlar haksız mıyım sizce? Gerçekten şu an diyecek bir şey bulamıyorum. Bunları %100 şansla birleştireceğim. Hiç zorlamayacağım. Evet, elimizde kalanlar, hemen şunlara bir bakalım. Elimizde şu an bir tane 433K'lık var. İyi hız veriyor. Ama benim sinirim hala geçmedi. 4 tane şunu birleştireceğim. %80'de siz yanmayın bakın. Gerçekten çıldırmak istemiyorum. Bakalım Rainbow yaptık. Rainbow yaptığımız zaman kaç hız verecek bu? 234K veriyor. Kullanabileceğimiz seviyede maalesef değil. %60 şansla şunları da birleştireceğim. Çünkü bunlar da şu an işlevsiz. Lütfen geçin ya. Geç. Heh, güzel geçti. Bakalım bu kaç hız veriyormuş şu anda. 442K veriyor. Hiç tıklama yapmadan 1.19K hız yaptık. Hemen şimdi tıklama yapalım. Tam da zamanı gelmiş. Benim aklım hala o epiklerin nasıl yandığında ya. %80'le yanılır mı ya? <laughs> Gerçekten sinirlerim bozuldu. Sabahtan beri şuyurken kasıyorum. Kastığım şurikenler boşuna gidiyor çünkü görüyorsunuz. 1.96M hızımız oldu. Bakalım yarışı bitirebilecek miyiz? 13 saniye gibi zamanımız kaldı. Üst bölgenin yarısına kadar geldik. 10 saniyede bitirebileceğiz mi sanmıyorum. Yani daha ne kadar hız yapmam gerekiyor ki? Bütün petlerimi yapabildiğim kadar geliştirdim zaten. Allah Allah, birazcık garip geldi bana. Tekrardan denemek istiyorum. Petlerimizin görüntüsü de bu şekilde parıl parıl parlıyorlar. Az önceki hızımızı geçtik. 2 milyondan fazla hızımız var şu anda. Lütfen bu hız yarışı bitirmeye yetebilir mi artık? Evet, bakalım bu sefer yarışı bitirebilecek miyiz? 10 saniye gibi zamanımız kaldı. Yine mi olmayacak ya? Olsun artık ama. 2 milyondan fazla hızımız var. Kaç hız lazım burayı bitirmek için arkadaşlar? Yine olmadı. Azıcık bir şey kaldı. Hemen bir çılgınlık yapacağım ben. Başka çarem kalmadı. Şu peti ben kullanmıyordum. %20 şanslı bunu fuse'lamayı deneyeceğim. Belki ufak bir ihtimal geçer mi? Geçmez. Geçer mi hiç? Hiç geçer mi? Size soruyorum yani, hiç geçer mi bizde bu şans varken? Ben şimdi bir şeyi merak ettim. Burada diyor ki 44 tane şey açmışım ben şu ana kadar. Bunu 60'a tamamlarsam bir tane daha pet takma şeyi verecekmiş bana galiba. O zaman ben gidip açmadığım bölgelerdeki petleri açmaya çalışayım. Bence de mantıklı, zaten bayağı bir ucuza geliyor bize. 800M diyor mesela. Bundan bir tane açalım. Ben bu şekilde açmadığım petler açayım. Böylelikle 4. petimizi takarız ve çok daha hızlı oluruz. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda 60 tane hero'yu birleştirmeyi başardım. Bayağı bir uzun sürdü bu. Umarım doğru anlamışımdır ve bu dördüncü peti takmaya yarıyordur. Evet, 310K'lık bir tane daha gördüğünüz gibi dördüncü petimizi taktık. Şu anda tıklamak için gerçekten sabırsızlanıyorum. 1.5 milyon tıklama yapmadan hızımız var çünkü. Eski rekorumuzu şu anda geçtik. Daha bir sürü kasacağız üstüne, tamam. Kesinlikle yarışı bitireceğiz artık. 2.33 milyon hızımız var çünkü. Bu da yetmezse oturup ağlarım zaten ama öyle bir ihtimal yok. Gördüğünüz gibi yarışımızı bitirmeye bayağı bir yaklaştık. Fazlasıyla zamanımız var. Hatta ikinci tura bile gireriz. Bakalım ne kadar şuriken kazanacağız. 850 milyonumuz var şu anda. 208 milyon şuriken kazandık. Harikayız. Ve artık son bölgeye geçebileceğiz. Evet, uzun zamandır beklediğimiz bölgeye sonunda geçebiliyoruz. Yakında yeni bir bölge daha gelecekmiş. Şu anda oyunun son bölgesindeyiz ve en dandik peti için bile 2T para istiyor. Oo, burada millet coşmuş. Bayağı bir pet takıyor. Kaç tane peti var bunun? 7 tane pet takıyor adam. Hemen burada bir kendimi denemek istiyorum. Otoklicker'ımı açtım. Hızımıza hemen bakıyoruz. 2,5 milyona yakın. 2,5 milyon diyebiliriz. 2.46. Bu hız bizi nereye kadar götürecek merak ediyorum. 30 saniye gibi zamanımız var ve kırmızı bölgeyi bitirip en üstteki mor bölgeye geçeceğiz şimdi. Hatta geçtik. Beklediğimden daha iyi performans gösterdiğimizi söyleyebilirim. 8.87 T'de paramız oldu. Gerçekten çok iyi. Yarışın en üst bölgesinin yarısından birazcık daha ilerisine kadar geldik. Güzel petler çıkarırsak kesinlikle bitiririz yarışı. Ben hemen şuradan şansı kullanmak istiyorum. 15 dakikalık şansımızı kullandık. 4 tane pet açacağız. Belki bir tanesinden nadir bir şeyler çıkar. En dandiğinden verdi. Moral bozmak yok. Hızlıca birkaç tane daha açalım. Uncommon verdi. Hemen bir tane daha geliyor. Bakalım ne verecek. Yine Uncommon verdi. Ve bir tane daha açıyoruz. Ne veriyormuş bakalım.
Yine Uncommon verdi. Gerçi %60 şansla geçirir miyiz bilmiyorum. Bir deneyesim geldi. Kesin geçmez. Bizimki geçer mi hiç ya? Gören de %5 şansla falan deniyoruz ancak o kadar çok yakıyoruz ki %60 şansla %80 şansla. Ben de anlamadım gerçekten. Arkadaşlar şanssızlığımı bozmak için videoya like atın ya. Güzel bir like gelsin de şanssızlığımız bozulsun. Bu nedir kardeşim? Sabahtan beri resmen boşuna kasıyorum, bana da yazık. Şimdi 22T parayla 10 tane pet açacağım. Güzel bir şey çıkarsa gösteririm. Bir tane rare çıktı. Çok da ender sayılmaz. Geçelim bunu. Sonuncusundan da kite çıkıyor. Kite bayağı hayattan bezmiş gibi, Allah kolaylık versin diyorum. Hemen 5 tane kiteyi fuse'layalım. %100 şans var zaten. Bir tane daha yapalım. 10 tane kitemiz varmış. 103K'lık bir şey varmış. Bu hangisiydi? Onu da öylesine bir atalım gitsin arada, belki geçer. Geçer mi? Tabii ki de geçmez. Neon var. Bunu da atalım çünkü tek başına fuse'layabileceğimiz bir şey değil. Aa geçti. %20 ile geçti. Çok iyi. Neon'u da giydik. 392K hız veriyordu. Şimdi şuradan Rainbow'lara tıklayalım. Şu okuya suyu bir daha kullanmayacağımıza karar verdim. O yüzden %20 şansla deniyorum. Geçti mi? Aa geçti. Oo, bir dakika, işler değişir. 465K hız vermeye başladı. En iyi petimiz oldu bir anda. Nereden nereye? Bakalım bu tur yarışı bitirebilecek miyiz? 1.73 milyon tıklamadan hızımız var. Bir de tıklayalım. Az önceki hızımızı geçtik ama çok da fazla üstüne koyamayacağız. Bir sonraki tur bir daha deneyeceğim. Çünkü bir önceki turu ne kadar hızlı bitirirsek bir sonraki tur o kadar hızlı başlıyoruz. Değişik bir olay var oyunda. Mesela 2.70 milyon ya, benim diğer tur hızım bunu geçecek, hiçbir şey yapmasam bile. Artık çok az bir zamanımız kaldı. Yarışı bitiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Zaten bitirmeyi de düşünmüyordum. Az kaldı ama çok az kaldı. Ha gayret bitireceğiz. En zorlu parkuru da bitirmeyi başaracağız. Epic geldi. Moral diye bir şey geldi. Hemen hızına bakmak istiyorum Moral'ın. 381 kaymış. Onu da şu anda kullanamıyoruz. Yeterli seviyede değilsin Moral, kusura bakma. Rankımız da Immortal oldu. Bu rankların ne işe yaradığı konusu hakkında bir fikrim yok. Şurada görev tamamlıyorsunuz. Bu da envanterde yer veriyor sadece. Evet arkadaşlar, şu anda size güzel haberlerim var. Hemen göstereyim şöyle. Birleştirmeye geldik ve bu abimizden 5 tane çıkarmayı başardım. %100 şansla bunu fuse'layacağım şimdi. Evet, hemen kaç hız verdiğine bakalım. 577K hız veriyor. Gerçekten çok yüksek. Başka birleştirebileceğimiz bir şey var mıydı? Evet, şunları da hızlı bir şekilde birleştirmek istiyorum hemen. %60 şansla bunu da deneyelim. Geçerse güzel olur. Ve yandı. <laughs> Ben bunu da fuse'layacağım. %20 şansla zaten şu anlık bir işe yaramıyor. Geçer mi? Geçmez tabii ki. Rainbow'a tekrardan geldik. Şu an bir petlerimize bakalım. Dışarıda kalmayalım da. Evet, 207K'lık şunları tekrardan birleştirelim. %60 şansla deneme yapıyoruz. Yanmasın artık. Yanmadı, güzel. Bu şu an kaç veriyor ona da bakalım. Kaç K hız verdiğini anlayamadım. O hangisiydi ya? Gerçekten o hangisiydi? Kite ha, 311K verenmiş. Bayağı az veriyor bu. Niye böyle oldu? Neyse, şu 577K'lık abimiz durumu toparlar bence. Bu tur artık yarışı bitirmemiz gerekiyor. 392K'lığı da basacağım. Şu an kullanmadığımız için, kullansam hayatta böyle bir risk almazdım ve geçti. Oo, şansa bakın. 589K hız veriyor şu an. Oo, bizim hızımız bayağı bir fazla oldu. Hiç tıklama yapmadan bile 2 milyonun üstündeyiz şu an. Bir de tıklama yapalım ve yarışı bitirelim artık.
Gerçekten 3 saattir falan bu oyunu oynuyorum şu an. Daha fazla bile olmuş olabilir. Petlerimizin çoğu Rainbow, bir tane de Rare var ama Rare olan bile çok fazla veriyor. Bir de Rainbow olsa bu neler verir bilmiyorum. Uzun zamandır beklediğimiz sona birazdan yaklaşacağız. Gerçekten çok mutluyum. Şu son petin %20 şansla geçmesi bayağı bir ekstra oldu bu arada. Beklemiyordum ama ona ihtiyacımız da yoktu. Olmasaydı da yarışı bitirirdik bence. Göreceğiz şimdi hızımızın kaç olduğunu. Eski rekorumuzu şu anda geçtik. Bence 3 milyon hız yapar ve geçeriz. Geçtik bile. 3.11 milyon hız yaptık. Ay bir dakika. Otoranı açmayı unutmuşum. Bu bize birkaç saniyeye patladı. Umarım pişman olmayız. 15 saniye zamanımız kaldı. Bakalım bitirebilecek miyiz? Birkaç saniye geç başladık ama bitireceğiz gibi gözüküyor. Sonlara doğru geldik ve bitirdik. Çok iyi. 4T şuirken verdi. Sonunda amacımıza ulaştık ve oyundaki bütün parkurları bitirdik. Yakında yeni bölümler gelecekmiş. Oralarda da kasmaya devam ederiz. Eğer oyunu sevdiyseniz, devamını çekmemi istiyorsanız. Bu video için gerçekten çok fazla uğraştım. Siz de bir like'ı çok görmeyin bence. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.